Herkese merhabalar. Biraz enerjisiz görünüyor olabilirim. Uzanıyordum o yüzden. Hiç uzatmayayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Strasbourg'a gidiyorum arkadaşımla birlikte. Ve tabii ki bunu hem size hem kendime vloglamak istedim. Bugün Cuma. Bu akşam ve yarın akşam orada kalacağız. Pazar günü de geri döneceğiz. Strasbourg Fransa'nın bir şehri. Alsas bölgesinde kalıyor. Ben daha önce duymuştum ve fotoğraflarını, videolarını görmüştüm. Çok çok güzel bir şehir gerçekten. Zaten göreceksiniz videonun ilerleyen kısımlarında. Saçım inanılmaz kötü. Olsun. Akşama doğru gideceğiz çünkü arkadaşımın dersi var. Şu an saat daha 3.30'muş. Yani ben böyle bir 6.45 gibi falan çıkacağım evden. Trenle gideceğiz zaten. Buradan çok uzak değil. 2 saat falan sürüyor. Çanta hazırlayacağım şimdi. Çok bir şey koymayacağım tabii. Zaten sadece 2 gece 3 gün diyelim. 2 gece 3 gün kalacağız. Yanıma da sırt çantası almak istiyorum. O yüzden sırt çantasına da sığdırmam lazım alacaklarımı. Bu çantayı çok seviyorum. Geçen gün bununla bir reel sattım ve biri çantamın linkini sormuş ama yaklaşık 5 yıl önce bir mağazada çalışıyordum. Çalıştığım mağazanın yanında bir kırtasiye vardı. O kırtasiyeden almıştım. Şu an bilmiyorum var mıdır ama markası Kaukko diye bir marka. Hashtag reklam değildir. Keşke reklam olsaydı. Gerçekten çok dayanıklı bir çanta. 5 yıldır. Yani okey, ilk hali gibi değil ama hala da kullanılıyor yani gayet rahat. Benim en sevdiğim şey tabii ki rengi. Çok güzel. Buna sığmaya çalışacağım. O yüzden tahminimce bir kot pantolon koyarım. Yarın için üst seçerim. Sonra ertesi gün için bir üst seçerim. Pantolonumu değiştirmem yani. Öyle bir yerden tasarruf etmiş oluruz. Ben bir seçeyim, size göstereyim. O sırada da arka planda şunu izliyordum. Melikşah'ın Büro diye bir programı var ya. Hazal Türesan'la olan videosunu izliyordum. Şimdi sizi böyle koydum. Seçtiklerimi göstereceğim. Pantolon olarak bir kere bunu seçtim. Indigo mavi koyu renk bir jean. Bunun kalıbı çok güzel gerçekten. Bunu Trendyol'dan almıştım ve kalıbı çok güzel olduğu için bunun bütün renklerini aldım. Grisi ve siyahı da var. Üstüne de şöyle siyah bir Massimo Dutti tişört ve bu geçen indirimden aldığım bu hırka. Böyle bir kombin yaptım. Sonra aynı kombinde bu çıkıyor. Bu kazak geliyor böyle. Siyah Pull&Bear bir kazak. Üstüne de bu şapka geliyor. Bunları zaten görürsünüz. Bunları koyacağım işte çantaya. Sonra iç çamaşırı falan, diş fırçası, bakım malzemeleri onlar var. Herhalde sığar. Şu yukarıda değil mi?
Şu mu?
Aynen, bunu kapatıyorsun. Şunu biraz kısalım. Günaydınlar. Strasbourg'dayız. Dün akşam saat 10'u geçmiş odaya geldiğimizde, o yüzden hiçbir şey yapmadık, odadaydık. Bugün artık gezeceğiz. Saat şu an 10.53. Ben buraya gelmeden önce şöyle bir gezi planı çıkardım ChatGPT kankamla birlikte. Biraz buna göre hareket etmeye çalışırız. Yani daha planlı olur. Hem saat konusunda da tasarruf etmiş oluruz. Bugünün planı şöyle. Öncelikle burada çok meşhur olan Strasbourg Katedrali var. Notre Dame Katedrali.
Ona gideceğiz. Tabii önce bir onun çevresinde bir yer bulup kahvaltı yaparız. Bunun yakınlarında Rohan Sarayı diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Sonra LePetiteFrance diye bir yer var. Burada zaten çok meşhur bir küçük Fransa diyorlar. Köy gibi bir yer. Ona gideceğiz. Sonra Avrupa Parlamentosu var. İşte biraz çevreye bakarız falan. Akşam yemeği yerken bugün çok heyecanlı olduğum bir şeye gideceğiz. Akşam 8'de. Ben buraya gelmeden önce buradaki etkinliklere bakarken bir tiyatro topluluğu buldum. Tiyatro topluluğunun adı da Young Actors Theatre Strasbourg, yani Strasbourg'un genç oyuncuları diye bir grupmuş bu. Tiyatro oyunları yapıyorlar. İngilizce sergileniyor çok şükür. 9-19 yaş aralığındaki öğrencilerden oluşan bir tiyatro topluluğu bu. Ona gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Bir Oliver diye bir müzikal izleyeceğiz. Zaten oraları da gösteririm eğer çekmeye izin verilirse. Öyle şimdi hazırlanacağız. Sonra çıkacağız.
Prochaine station, Laiterie.
Pull&Bear'e gitmek istiyorum ya. Pull&Bear yok hiçbir yerde. Bir de Primark. Burada vardır o kesin.
Bir tane Primark'a ben geldim. Colmar'daydı o.
Burada da vardır kesin.
Vardır belki.
Biz şimdi kahvaltıya geldik. Katedrale doğru yürürken sağ tarafta üstünde Türk bir kadının ismi yazan bir kafe mi? Patisserie. Bakery işte. Öyle bir yer gördük ve direkt içeri daldık tabii Türk olduğunu görünce. Zaten çok da tatlı bir mekan. Vitrinde görünen her şey çok lezzetli görünüyor. Bu arada ablayı görebiliyor musunuz? Burada mı? Şuradaki abla Türk olan, ismi Ceyda'ymış. Katedral 12.45'te açılıyormuş zaten. Şu an saat 12.10 geçiyor. O yüzden zaten vaktimiz vardı yani. Şimdi bunları yiyeceğiz ve gezeceğiz. Bu videoda sizi konuşarak çok sıkmak istemiyorum çünkü burası o kadar güzel ki. Sadece burayı izleyin yani. Böyle bir sandviç aldım ben. Neydi bu? Cheddarlı
Cheddarlı pastırmalı bir şey.
börek. <laughs> Börek diyebilir miyiz?
Börek. <laughs> Börek, böreğimsi.
Ve tatlı olarak da şöyle cookie'ler aldık. Gayet lezzetli olduğunu söylüyor. Tadım testidir o zaman. İçindeki sosu çok güzel, şu beyaz olan. Yoğurt mu? Peynir mi ya da o ne? Çok lezzetli gerçekten. Çıktık şimdi, yediğimiz şeylerden çok mutlu olduk. Olduk mu?
Kesinlikle oldu.
<laughs> Evet, çok lezzetliydi hepsi. Şimdi katedrale doğru gidiyoruz. Fransa'nın Strasbourg şehrindeyiz. Elsas bölgesine ait şehirlerden biri. Hitler döneminde burası Almanya burayı kuşatmış. Yani Almanya topraklarına geçmiş. Hitler döneminden sonra Fransızlar burayı geri almış ama şu an hala Alman izleri var. İşte tabelaların bazılarında Almanca tabelalar görebiliyorsunuz. Katedral hakkında biraz bilgilendireyim sizi. 432 yıl sürmüş yapımı. Belirli bir tarihe kadar, tarihi unuttum. Belirli bir tarihe kadar dünyanın en yüksek binasıymış bu. Sonra tabii zaman geçtikçe daha yüksek binalar yapıldıkça muhtemelen Dubai'de <laughs> bir bina o rekoru bu binanın, bu katedralin elinden almıştır diye düşünüyorum. Tek minareliymiş bu katedral, evet.
Karşıda gördüğümüz mü katedral?
Buna özelmiş o. Gotik bir bina.
Sen gotik mi daha çok seviyorsun, barok mu?
Ben barok daha çok seviyorum.
Ben de gotik daha çok seviyorum.
Hı.
<laughs> İnsanlar. Notre Dame.
Bunu beklemiyordum ben açıkçası.
Müze henüz açılmadığı için 12.45'te açılacağı için şu an kaç dakika var? 2 dakika sonra açılacak. O yüzden şöyle bir sıra bekliyoruz. Hogwarts gibi. Benim gördüğüm her yeri Hogwarts'a benzetme. Ha, ne? No.
Anneler olur ya şunun önüne geçer fotoğraf çekinir.
Biz katedrali gördük. Katedrali gördük. Sonra biraz sokaklarda yürüdük. Sokaklarda yürüdük. Çok kötü bir açıklama var. <laughs> Biraz şehirde yürüdük. Kameraya tuşuna bastığım an Türkçem gidiyor biliyor musun?
Sokakları keşfettik.
Neyse ya işte sokaklarda gezdik. Şimdi bir kafeye oturduk. Benim biraz karnım ağrıyor. Sanırım doğuracağım. Yasemin çayı içiyorum. Primark diye bir marka var. Duymuşsunuzdur. O bizim yaşadığı, ya bizim kaldığımız yerde yok. Almanya'nın bizim kaldığımız tarafında yok yani. O yüzden burada var. Onu bir gezeceğiz. Bayağı uygun fiyatlar olduğunu söylüyor herkes. Sen bir şey söylemek ister misin?
Evet, ben birkaç ay önce Primark'a gittim arkadaşlarımla. Yani güzel ürünler buldum da çoğu kalitesiz oluyor ama kaliteli de ürünler bulunabiliyor.
Buranın LC Waikiki'si diyebilir miyiz?
LC şimdi uzun yıllarda büyük değişime uğradı bence.
Hiçbir değişime uğramadı. Sadece fiyatı yükseldi merak etme.
Uğramadı mı? Primark ama daha iyidir kalite olarak.
Teşekkürler Burak Bey.
Her zaman.
Sağ olun. Yürürken galiba rastgele bir festival gibi bir şey var burada. Ne olduğunu anlamadık ama kermes.
Kermes gibi daha çok, evet.
Kermes diye. Bu daha çok böyle her hafta kuruluyormuş gibi ama sanki.
Stand vardı yemek içecek satılan.
Ha evet, burada daha resim varmış, doğru.
Evet.
Sanat dolu bir şehir. Fransa işte. İnanılmaz bir şey ya. Çok annem yapmış gibi. Biz yemek yedikten sonra eve gittik ve böyle eşofmanlarımızı giyip şimdi tiyatro izleyeceğimiz yere geldik. İçeride de kermes gibi bir şey var. Zaten bana attıkları mailde bu arada söylüyorlardı işte. Gönüllerimizin aileleri ve işte bir şey falan filan.
Allez-y, merci.
Thank you. Şöyle bir yer. Okul müsameresine gelmiş gibiyiz. Bak bu yat dediğim topluluğun işte burada satıyorlar galiba.
Okay.
Oyuna gireceğiz şimdi, 5 dakika var, sıra bekliyoruz.
Heyecanlıyım.
Ben de müzikal olduğu için çok heyecanlıyım önce zaten. Ha, oyunu çekebilir miyim bilmiyorum. İzin vermezler diye düşünüyorum ama belki böyle kısa kısa çekerim. Çekersem zaten koymuşumdur. Hello.
Merci.
Thank you. Biletimizi gösterdik şimdi. Burak'ı bekliyorum. Thank you. Oliver diye bir müzikal izleyeceğiz bu arada. Harika bir yerimiz var. Ben bu tarafta oturabilir miyim? Çok güzel bir yerimiz var. Şöyle bir yerdeyiz. Bayağı büyük bir sahne burası zaten. Burada belli oluyor mu bilmiyorum ama oturma düzeni sayesinde zaten herkesin görebileceği bir sahne yapılmış. Bunlar da bu tiyatronun üyeleriymiş. Bak ne kadar çok üyesi var.
Great big steak, fried, roasted or stewed. Oh, blue, wonderful blue, wonderful blue, Gloria. With a girl on each day. That's how it goes. Everyone knows. One is the cause of his red shining nose. Of a gum tree, she let a fella feed her and leave her alone. What's the good of crying? She's made the bed to lie in. She's glad to bring a coin in and join in this song.
Günaydın dostlar. Pazar günündeyiz. Biz tam hazırlandık çıkıyorduk ki ben dedim ki ben bu odanın turunu çekmedim. Şu an çantam sırtımda falan yani. Size böyle hızlıca bir oda turu çekeyim. Vlogun şanından çekmesem olmazdı. Böyle bir kapıdan giriyorsunuz. Burası bir Airbnb bu arada. Çok da fancy bir şey beklemeyin ama görün istedim. Çünkü ben insanların gittiği otellerin, Airbnb'lerin videolarını izlemeyi çok seviyorum. Burada bulaşık makinesi var, fırın var falan. Herhalde biri burayı kullanıyordu, artık Airbnb olarak satmaya başladı. Burada kahve makinesi var ki çok iyi, güzeldi. Bunu kullandık, su ısıttık falan filan. Burada banyomuz var ve bir küvetimiz var. Dün benim size söyledim ya, benim karnım çok ağrıyordu. Hala ağrıyor bu arada. Muhtemelen bir gaz sıkışması problemi yaşıyorum. Dün sabah başladı ve hala şu an biraz biraz var. O yüzden dün böyle bu küveti doldurdum ve içine yattım. O kadar keyifliydi ki böyle bir saat falan yattım. Çok güzeldi. Burada böyle bir banyo dolabı. Burada böyle güzel bir tuvalet var işte. Sonra burada bir oda var. Oda da böyle görünüyor. Biz zaten 2 gece kaldığımız için çok iyi bir yer tutmak istemedik. Yani gerek yoktu. Zaten sadece uyumaya geldik. Televizyonda Netflix vesaire her şey vardı. O güzeldi. Panjurlar var. Onları kapatınca kapkaranlık oluyor da. Sokakta böyle görünüyor bu arada.
Buraya 2 geceliğine 120 euro ödedik ki gayet iyi. Burası mutfak camından görünen yer. Çok güzel değil mi? Bazen şey oluyorum böyle duruma yabancılaşıp durup şey böyle camdan bakıp şu an Fransa'dayım. Şu an Fransa'da bir sokaktayım ve bir evdeyim ve Fransa'daki evlerin çatısına bakıyorum. Anladınız mı beni? <laughs> Duruma yabancılaşıyorum yani çünkü bundan 1,5 ay öncesine kadar daha önce hiç yurt dışına çıkmamış bir insanken 1,5 aydır Fransa'ya gittim, İsviçre'ye gittim, zaten Almanya'yı gezdim, Viyana'ya gittim, Münih'e gittim falan filan. Yani bir sürü yere gittim ve bu hayatı çok sevdim. <laughs> Umarım böyle devam eder. Neyse şimdi artık biz gidiyoruz. Arkadaşım bir brunch mekanı bulduğunu söyledi. O brunch mekanına gideceğiz. Bir kahvaltı yapacağız sonra. Çok heyecanlıyım. Burada bir şato varmış. Çok güzel bir şato. O şatoyu görmek gideceğimiz için çok heyecanlıyım. O yüzden şimdi hemen gidiyorum. Hoşça kalın. Çok tatlı bir yere kahvaltıya geldik. İsmi La Fignette. Buraya yolunuz düşerse gelin bence. Çok tatlı çünkü çalışanları falan da inanılmaz tatlı. Böyle bir şey yiyoruz. İsmi TarteFlambee diye bir şey bu. Yani pizza gibi ama biraz daha ince bir hamurla yapılıyor. Üstünde bacon var, işte mushroom var, ekletebiliyorsunuz falan. Başladı. Sevdin mi?
Güzel bence tadı.
Güzel mi? Ben de şey sanıyorum. Pide sandım bunu marketten alıp yiyince. Ben bu arada bunu marketten alıp ay dondurulmuşunu yedim. Kameram üstüne düşüyordu bu arada. Sevmemiştim. Nerede? Güzel ya. Güzel, bayağı güzel. İçinde ekşi krema var. Yani normal pizzadan farkı hem odun ateşinde yapılıyor olması, hem çok ince bir hamur olması, hem de işte ekşi krema falan koymaları.
İşte elimde kaldı.
Böyle mi yönelim?
Burada.
Sanki. Güzel bir yere benziyor ama. LePetiteFrance dedikleri yeri geziyoruz. Küçük Fransa demek. Burası şehrin böyle biraz diğer tarafında kalan, yani çok uzakta değil ama biraz böyle kenarında kalıyor. Şey diyebiliriz bence, böyle daha mimarinin korunduğu şey gibi oluyor ya, atıyorum bir şehir Old Town oluyor.
Evet.
İşte o şehrin o tarafını hala koruyor oluyorlar.
UNESCO tarafından korunuyor. Evet.
Burası da öyle bir yer gibi. Tatlı bir köy gibi burası. İsminin de Küçük Fransa olmasının sebebi şuymuş. Zamanında, kaçıncı yüzyılda, çok da önemli bir bilgi değil. <laughs> Askerler için burada hastaneler bulunuyormuş. Ama bu hastaneler de Frengi hastalığı için, yani bel soğukluğu hastalığı içinmiş. O yüzden sanırım biraz aşağılamak için buraya Küçük Fransa demişler. Burada deri ustaları vesaire falan yaşıyormuş. Evlerin alt katları, dükkan üst katları ev olarak kullanılıyormuş geçmişte. Fransa'nın Alsas. Alsas bölge dediğimiz eyalet gibi aslında değil mi?
Aynen eyalet gibi evet.
Baden-Württemberg gibi yani işte.
Aynen öyle.
Alsas bölgesinin genel olarak bence anladığım kadarıyla şehirlerin hepsi güzel. Bu şehir, bu taraf güzel yani.
Ciambella.
Ciambella mıdır?
Evet.
Ciambella diye bir tatlı aldık. İtalyan pazarı var burada. Ha zaten İtalyanca, Fransızca değil ki. Şey.
İtalyan pazarından aldık ya.
İnanılmaz şekerli.
Berlina'ya çok Almanya'da.
Çok şekerli.
Evet, şeker üstünde full şeker var.
İnanılmaz şekerli. Donut gibi aslında bu arada.
Tam Berlina.
Berlina ne ya?
Onun çikolatalı versiyonu. Bu.
Buna benziyormuş.
Bunun ama içi
Yani güzel ama inanılmaz ağır ve çok tatlı değil mi?
çikolatayı sen seçin.
Hayır, bence diğer şeyleri de öyledir ki. Ya bu kadar tatlı bir şeyi galiba yani.
Berlina'ya ben bayağı benzettim tadı.
Centre Dramatique National. Hayır be, tiyatro gibi bir şey bu.
Yes. Şurada bir fotoğrafını alırım.
Çekeyim.
Bu taraftan durayım, diğer taraftan.
Bakalım. Burada dur. Bitiş çizgisini anlamaya çalışıyorum. Tamam. Işık bayağı güzel bu arada.
De Marseille.
Açıyorlar değil mi?
Aynen, bot geçeceği için şuradaki köprü açılıyor. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın dostlar. Burası köprünün diğer tarafı. Köprünün düzelmesini bekliyorlar geçebilmek için. Sen neyi çekiyorsun yine?
Doğayı.
<laughs> Ne güzel bir yer ya. Peri masalı gibi. Ay, evleniyorlar. İnsanlar düğün fotoğraflarını çekiyor burada. Mutluluklar, mutluluklar diye bağıralım. Fransızcası ne acaba mutlulukların?
Sanmıyorum.
Bonjour.
Ha, Türkmüşler. Donatien mi? Donatien diye bir yere geldik. Buraya kadar gelmişken herkes ekler yemem gerektiğini söyledi. O yüzden böyle eklerlerimiz var. Şu limon, yuzu dedi.
Yuzu limonu.
Yuzu limonu diye bir şey. Şunun içinde peanut var. Bu da Antep fıstıklı. Gözünüzün önünde tadalım. Aslında ekler gibi de değil. Ha, içi dolguymuş, tamam. Türkiye'dekiler biraz farklı ya.
Yerler daha ufak oluyor, evet.
Bayağı iyi. Çok iyi.
Sen de mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Bizdeki eklerlerde şey oluyor böyle iki katman şurada işte kreması oluyor. Bu içi dolgulu ve üstünde işte krema var galiba. Ama çok lezzetli.
Allah
Kötü haber. Bahsettiğim şatoya gidemiyoruz çünkü ay biri çarptı sandım. Çarpmamış. Gidemiyoruz. Çok istiyordum ama ya kapandı. Başladığımız yerdeyiz ama bu sefer kapatıyoruz vlogu. Kameramın şarjı bitti. Şarj edecek de bir yer bulamadım açıkçası. Zaten sonrasında eve döndük. Eve dönmek zorunda kaldık şu yüzden. Size şatoya gideceğimizden bahsetmiştim ya. Ben oturduğumuz yerde şatonun konumuna bir baktım. 1 saat 45 dakika gösteriyor ve 2 aktarma tren yapmamız lazım falan filan. Buradan baktığımda o kadar yoktu ve ne oldu inanın anlamadım. Yani yer mi değişti? Toplu taşımada mı bir şeyler aksadı? Şatoya gitmekten vazgeçmek zorunda kaldık maalesef. Çok üzüldük tabii. Çünkü ben zaten biletleri almıştım gitmeden. Biletlerimiz de yandı gibi oldu ama olsun, sağlık olsun. O yüzden sonrasında böyle biraz kanalın çevresinde oturduk, sohbet ettik. Sonra gara yürüdük. Yine iki aktarmayla önce Offenburg diye bir yere gidip Offenburg'dan tekrar trene binip Basel'e gelip Basel'den de Lörrach'a geldim ama Basel'den Lörrach arası zaten 10 dakika falan sürüyor. Eve gelir gelmez de tabii önce vlogu bir kapatayım dedim. Hemen kapattıktan sonra edit'e geçeceğim çünkü. Çok heyecanlıyım. Neler çektim bilmiyorum. Elimden geldiğince her şeyi çekmeye çalıştım ama çok fazla anımın içine de girmesine ve büyüsünü bozmasına izin vermek istemiyorum kameranın. Umarım sevmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. İnanılmaz bir yerde Strasbourg. Zaten Fransa'nın neredeyse bütün şehirlerinin hep aynı bir büyüsü var. Buna inanıyorum kesinlikle. Yolunuz düşerse ziyaret etmenizi mutlaka tavsiye ederim. Güzel bir iki gün geçirdik. Gitmek isteyen, görmek isteyen herkese en iyi dileklerimle umarım kendi gözlerinizle yakından görürsünüz. Yeni kültürler tanırsınız. Hepiniz için tek tek çok isterim bunu. Çok şükür ki bana nasip oldu. İnşallah size de nasip olsun. Buraya kadar katlandığınız için çok teşekkür ederim. Bana vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Vlogu beğendiyseniz beğenip bana destek olmayı, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız benim için makbule geçer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.